Evet, Konak Belediyesi ayrımsız güzel etkinliklerle sizlerle buluşuyoruz. Biraz sonra eğitimli eğitmenlerimiz eşliğinde atölyelerimiz sektör yoğun katılımınızla karşı karşıya.
Sana aşık oldum. Tam elini tutmak üzereyken.
Şöyle bir çevirelim bakalım ellerini. Hayır oğlum, bunu beyazla boyayalım. Kaldır bakalım. Hocam şimdi ben
Devam. Bravo. Aferin be kız sana be.
Oğlum, oğlum siz büyüksünüz. Önce bir küçükten alsın. Eğlendi mi çocuklar? İstediğiniz zaman yaparız. Kolay gelsin. Sağ olun. Çok güzel olmuşsun.
Aram Samsam oynamak isteyen çocuklar. Hadi bakalım, az önce hepiniz. Bizi bu tarafa doğru alabilir miyiz? Standların en üstündeki bölgeye bana davet ediyorum. Hep birlikte dans edeceğiz ve Konak Belediye Başkanımızla
Abi. Abi.
İnan ki bu bir ömre bedel, yeter ki bitmesin bu rüya.
Bunun düzenlemiş olduğu Mutlu Çocuklar Sokağı'nda bugün Gültepe'de sizlerin konuğuyuz. Neler yapıyoruz?
Gel arkadaşım.
Dedik ki okullar kapandı, çocuklar evlerde, anneler onlara nasıl oyalayacağını bilemiyor. Biz dedik mahallelere gelelim, oyunlarımızla gelelim, öğretmenlerimizle gelelim ve mahallelerimizi birer sokaklarımızı oyun alanına çevirelim. Bu etkinliğimizi beğendiniz mi? Yine gelelim mi? Tamam. Bundan sonra da Konak'ın bütün mahallelerinde sokakları çocukların oyun alanına çevirmek üzere devam edeceğiz çalışmalarımıza. Geldiğiniz için çok teşekkürler. Konak için mutlu olmaya devam.
Çocuklar adına mutluyum, çok mutlu oldum. Sevindim, teşekkür ederim.
Vallahi memnunuz. Özellikle semt merkezde verilen hizmetlerden dolayı başkanımıza teşekkür ediyoruz. Güzel bir şey. Memnunuz.
Öğretmenimize teşekkür ediyoruz.
Akıl ve zeka oyunlarına.
Akıl ve zeka oyunlarını bize öğrettiği için çok mutluyuz.
Evet.
Ee, ben zeka oyunlarında yardım etmiştim. Ee, bizler şimdi yeni molaya geldik. Hiçbir şey yapamadık. Ee, ama çok eğlendim ben. Çok güzeldi.
Etkinlik güzel. Böyle şeylerin daha çok fazla olmasını bekliyoruz. Yani çocukların hepsi eğlenceli, mutlu. Böyle bir şey yaptığınız için teşekkür ederiz. Devamını da bekleriz.
Devamını bekleriz. Evet, çok güzel. Teşekkür ederiz böyle etkinlikleriniz için. Her zaman böyle olmasını isteriz. Çocuklarımız çok eğlendi, mutlular.
Ee, şöyle bir şey yaptık. Ondan sonra yüzümü boyattım. A- e, şey yapacaktım. Oyuncaklar oynadım. Ondan sonra da böyle resimler yaptık.
İlk önce burası çok güzel. Ee, yani burada çok güzel etkinlikler oluyor. Çiçek yapma gibi bir sürü etkinlik var. Ben en çok futbol oynamayı beğendim. Bir sürü etkinlikler var. Basketbol, voleybol güzeldi yani. Teşekkür ederiz başkanımıza.
Burada çok güzel etkinlikler var. Hepsi de birbirlerinden güzel. Ben en çok voleybolu beğendim. Voleybol çok güzel. Yani eğlenceli bir şey. Teşekkürler.
Ee, ben en çok burada voleybol oynamayı sevdim. Zaten hocalarımız da iyi ve buradaki etkinlikler çok güzel. Ee, geldik zaten her etkinlik olduğunda, tiyatro olduğunda falan buralara geliyoruz. Zaten burası hani bizim için çok iyi oldu. Yoksa buralarda hiçbir şeyler yoktu. Ee, buranın olması bence gayet iyi oldu bizim için. Teşekkür ederim.
Ben çok eğlendim. Buraya gelmekten de çok keyif duydum. Yani bayağı da kalmayı düşünüyorum.
Biz abla bugün burada arkadaşımızla çok eğlendik. İlk başta arkadaşım bilmiyordu. Ben çağırdım, çocukları falan topladık. Maç oynadık, eğlendik. Yüzümüzü şey boyattık.
Etkinlikler çok güzel. Yüzümüzü de boyadık. Çok teşekkür ederiz sağlayanlar için.
Öncelikle Konak Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz ve çok güzel etkinlikti. Ee, aslında çocuklara çok eğlenceli oldu. Her sene bunu istiyoruz.